Evet.
Hoş geldiniz efendim.
Siz de hoş gelmişsiniz. Misafirler.
Sayın Bakanım, şurada muhtarlarımız var, başkanımız var.
Onlarla biz girişte merhabalaştık arkadaşlarımızla. Sizlere hayırlı çalışmalar diliyoruz. Burada da afiyet olsun diyoruz. Günümüz, geleceğimiz bugünden daha iyi olsun inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Kolay gelsin.
Mutlaka beş parmağın biri bir olmaz. Her memleketin iyisi olur ama hamdolsun ki ben hep Malatyalı dostlarımızın en güzel insanlarıyla hep bir arada oldum. Rahmetli Özal'ın yıllardı. Türkiye'de her şehrin bir güzelliği vardır ama Malatya'nın bütün güzelliklerinin anlatıldığı bir dönemdeydik. O buralarda. Tabii ardından iş dünyasından sonra, yani ben sonradan siyasetle uğraşanlardanım. AK Parti ile beraber siyasete başladım. O zaman da Sami Başkanım Bağcılar'daydı. Derken işte Fatih'te bulundu. Normalde 2009 yılında biz mazbatayı aldığımızda Sami Başkanımla Üsküdar'da çalışmak istiyorduk. Israrla. Fakat memleketine gelince, memleketine hizmet etme aşkına gelince biz ona müdahale edemezdik. Çünkü yani öyle konuşmuştuk ama tabii memleket olunca gerisi teferruatı deriz ya.
Malatya Gönül Birliği Derneği İstanbul'da kurulan, faaliyet gören 2007'de belli. İstanbul'da çeşitli ilçelerde toplantı yapıyoruz. İlkini de dedik, ikincisini, birincisini demekli olan muhtarlarımız da var aramızda. Malatya'nın üzerinde son yıllarda çok büyük oyunlar oynandı. Ben olayı şuraya getireceğim. Biz Malatya Gönül Birliği Derneği olarak İstanbul'da 81 il derneğin Malatya temsilcisiyiz. Yani RİDEF diye Rize Federasyonu var. Onun bünyesinde biz 81 il olarak Malatya Gönül Birliği Derneği de orada bir üye. Tabii toplantının mahiyeti çözüm süreciydi. Türkiye'deki çözüm süreci. Çözüme sivil toplum örgütlerinin nasıl katkısı olacak diye. Tabii biz de orada kendimizi açıkladık. Ne yapmamız gerektiğini, nasıl, nelerin yapılması gerektiğini açıkladık. Malatyalılar bir kere birlik beraberlik olmak zorundayız. İnan dışarıda Malatya'nın sesi çok güzel geliyor. Malatya'nın sesi dışarıda çok güzel geliyor. Biraz bu güzelliği de biz burada içeride güzel sağlarsak inşallah Malatya'mız çok güzel yaşanılabilir bir şehir olur. Ben burada sizlere teşekkür ediyorum. Böyle işte sivil toplum örgütleri, iş adamları, siyaset adamları, belediye başkanımız geldik bir araya, en azından şurada bir kahvaltı.
He?
Düşürme.
Nereye bırakacağız bunu?
Abdül Hocam o kitapta kendin de göreceksin.
Başkan bunları nereye bırakıyoruz?
Oraya bırak abi, geliyor arkadaşım, geliyor arkadaşım.
Onun üzerine koy şey. Asil.
Dur abi.
Ha bir tane öyle göster.
Bunlar nereye gidiyor? Dur şimdi. Hocam bunu öğrencilerimize, tamam mı? Öncelikle sizin tarafınızda öğrencilerimize bedeni şöyle hocam, tamam mı?
O gitti he. Önce bilmiyorum.
Bir iki tane numune çıkar. İstersen abi. Şöyle. Müdürüm 40'ı da burada. Şimdi müdürüm şöyle. Evet, elbise hepsi yani öyle marka, yani öyle şey sırada değil.